Burası Eskişehir şehir merkezinde bulunan Tümosaş Müzesi'dir. Buraya Devrim Arabaları Müzesi'dir. Buraya Devrim Arabası dememesinin sebebi Türkiye'nin araç üretiminde gerçek devrim yaptığı için bu müzenin adı Devrim olmuş. İlk araç bin dokuz yüz altmış bir yılında üretilmeye başlayarak günümüze kadar yedi adet üretilmiştir. yedi araç üretildikten sonra maalesef günümüze kadar altı araç kaybolmuştur. Sadece bir tanesi kullanıma başlamış. Ve bu kullanım sırasında bir aracı az test etmiş, az yakıt koyulmuş ve aracın durması ile bu projeyi iptal edildiğini söylüyor ve araç projesi durdurulmuştur. Hepinize iyi seyirler. Yani Tümosaş tarafından üretilen ilk lokomotif çekici. Ve ardından Mehmetçik adlı bu kömürlü tren üretilmiş ve ardından karşıda bulunan kırmızı tren üretilmiş.
Biraz daha yaklaşabilirsiniz. Nerede? Evet. Devrim arabası bin dokuz yüz altmış bir yılında dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel tarafından hükümete sunulan bir projedir ve denir ki o yılki Cumhuriyet Bayramı törenlerine her bir parçasını kendimizin ürettiği çalışan bir araba yapılması istiyoruz. Hükümete sunulur proje. Arkada Tümosaş adını verdiğimiz sanayi fabrikasında atölyelerini görüyorsunuz zaten. Atölyeler ve yirmiye yakın mühendisimiz günde on sekiz saate varan mesai harcayarak çalışan bir araba yapma kararı. Arabaya ayrılan bütçe bir milyon liradır. O dönemin parasıyla bir milyon liradır. bir milyon lira gözünüzü korkutmasın. Bir bebek oyuncusu yirmi
Evet, şimdi Tümosaş Müzesi'ne geziyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk birinci günde bu parça üretilmişti. Mesela bu kalıplarla diğer plastik parçalar ve motorları otuz sekizinci günde bu parçalar üretilmişti. Ardından projeleri, sonra buradaki gördüğünüz şaf kapağı ve devrim arabanın taş projesi. Burada görüyorsunuz. Üçüncü günde ise buradaki parçalar üretilmiştir. Sırasıyla görüyorsunuz.
Aracın otomatik krank milleri, ilk kalıp ve imali ve aracın üretildi ve aracın modeli. Ve yüz yirmi dokuzuncu güne geldiğinde araçın hali budur. Devrim araçları ve üreten kişiler ve yüz yirmi dokuzuncu günde araç bitirilmiştir ve o zaman da bunlar kullanılmıştır. Araç üretiminde yapılan malzemeler bunlar kullanılır. Ve araçın üretildiğinde toplam yedi araç üretildi ve bunlar yapıldı. Günümüzde devrim arabası burada müze. Ve aracın torna tezgahı ve proje aşamaları. Devrim arabası karakteristik özellikleri ve diğer parçalar. Burada ise TÜLOSAŞ'a ait treninde kullanılan imalat ve çeşitli pompa kuyrukları, şeker, şeker tarafından üretilen füzeler ve diğer Türk TÜLOSAŞ normalde bir tren üretim alanı. Ve burada gemilerin ve yemek masası, döküm, trenle kullanılan eşyaları görüyorsunuz. Ve burada üretilen trenlerin maketlerini de görebiliyorsunuz. Yani burası da gemilerde kullanılan üretim alanları ve motorları, ağırlık taşları, konduktörler, terazileri, daktilo ve haberleşme ve burası geminin, tren ve gemilerde olduğu gibi kaptan bölümü, lokomotif bölümleri. Burada ise trenlerde kullanılan eşya ve aletleri görüyorsunuz. Burada ise K iki bin iki yüz model lokomotifi görüyoruz. Ve burada üretildiği ölçülerini, diğer bütün adli bilgilerini burada görebilirsiniz. Evet, gelelim ilk üretilen lokomotifin iç bölümünü.
Çektim bir tane. İyi mi oldu iyice bak gene. Şey yapmazsan daha iyi olur.
Hadi. Şuraya geç.
Bir tane çektim, sen bak iyicene.
Ha. Şarjım az kaldı artık şey
Burada ise D yirmi dört üç tipi lokomotif makinesi kabinini görüyorsunuz. Burada yine kontrol sistemi. Bu trenlerin hızlandırmasını kullanılan kol ve kornaları ve sağ ve sola dönüş kolları, fanları, hava kaçakları ve Marksist ışıkları. Gösterge camlarını ısıtmak için kullanılan test acil durumlarda kullanılan buton. Burada diğer göstergeleri görüyorsunuz. Bunlarla yönlendirildi. Yani buradan arka ve ön kornalar çalar. Burada hızlandırma var. Devrim Arabalar Müzesi gezimi bitmiştir. Hepinize iyi seyirler diliyorum.